Arkadaşlar cümlete merhabalar. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun. Hayırlı akşamlar. Bugün Mehmet ALPTUĞ ustamıza bir Jetco yaptık. Kısa şase ya da şasesiz tabiriyle. Onun kısa bir videosunu çekeceğim. Tanıtım amaçlı. Kendisi de istedi zaten. Aslında klasik oldu bunlar biliyorsunuz artık. Benden hemen hemen her isteyen makine bu şekilde istiyor. Alt şase tamamen ayrılmış durumda. Şurada görebiliyor musunuz? Alt şaseyi ayırdık komple. Motorunu söktük. DC 24 volt motor taktık. İçeriye komple ekipman döşedik. Gördüğünüz ekipman tamamen sıfırdan döşendi. Sol taraftaki iyileştirmede O-ring'e döndük. Güzel bir kasnak var üstünde, motorun üstünde. Bunda mil modifiyesi de var yine arkadaşlar. Römandren, Emko ayna ya da pens tutucu bağlayabilmek için. Onu da yaptık. Şimdi kısa bir test yapalım. Şunu alalım. Bir salgı testi bakalım. Öncelikle ya da bununla test edelim yine. Yine pedalımız mevcut. İleri ve geri ayarımız mevcut. Şuradan açarak önce elektrik veriyoruz. Daha sonra bir konumunu alıyoruz ve potansiyometrede hızımızı veriyoruz. Tabi pedal bağlı olduğu için çalışmıyor. Pedalı söktüğümüz zaman su direkt çalışıyor makinemiz. Pedalı takalım tekrar. Şimdi bir kompresör testi uygulayalım. Şunu ayağımızın altına alalım. Güzel dönüyor. Gayet iyi. Biraz aşağı indireyim. Biraz da yakın plan alalım. Geri alalım.
Gördüğünüz gibi sıfır salgı. Bunlar artık bizde, ben de klasik oldu arkadaşlar biliyorsunuz. Çünkü gerçekten özeniyorum makinalara. Bir de aynasıyla test edelim. Aynayı takalım. Kendi orijinal aynası. 50 milim. Şu an önündeki 4 dişe oturtuyorum. Başka bir şey yapmaya zaten gerek yok. Hafiften de bir sıkalım şöyle. Bu sefer aynayı biraz sert bıraktım ben. Çünkü çok çabuk yumuşuyor. Daha sonra laçkalaşmaya başlıyorlar. Şöyle sıkalım. Hafiften verelim. Gördüğünüz gibi %1 bile değil. Biraz daha sıkayla uğraşırsak komple alırız salgıyı. Gerek var mı? Aslında hayır. Önce şurayı sıkalım. %4'e kadar bizim işimizi görür. Evet. Onu da almış bulunduk. Gayet güzel. Alalım. İki tane punta gönderiyorum ben. Birisi ayna için, birisi punta için. Roman'dan gönderiyorum pardon. Yine bir susta kolumuz var. Şöyle büyüteyim. Susta kolumuz var. Çok düzgün çalışıyor. Kızaklarımız 10 numara. Ses soluk makinede yok. Açıyoruz. Kilitliyoruz. Oynamıyor. Şöyle güzel bir döner punta. Hatta ağzına bağlayalım.
Şöyle de bir basit ama çok işlevsel, artık boyunu kendisi ayarlayacak bir bıçak dayama göndereceğim yanında. Adaptörü var karşıda. 24 volt adaptör. Geri kalan ekipmanın tamamını yollayacağız kendisine. Ne diyelim Mehmet Usta'ma hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın inşallah. Allah hayırlara vesile etsin. Hayırlı akşamlarınız olsun.